Merhaba, ben Yusuf. Antalyalıyım. Sizlere çocukken başımdan geçen ve yaşantımda derin izler bırakan, hala etkisinden kurtulamadığım bir olayı paylaşacağım. Bundan tam otuz yıl önceydi. bin dokuz yüz doksanlı yıllar. O zamanlar yedi yaşında ilkokul öğrencisiydim. Babam mobilyacıydı. Annemse ev hanımı. Beş kardeştik. En büyük abim romatizmal bir hastalığa yakalanmış, yürüyemiyordu. Annem sürekli onu hastanelere götürüyor, çare arıyordu ama hastalığının o zamanlar bir çaresi yoktu. Benden büyük bir abim, bir ablam daha vardı. Bir de küçük kız kardeşim. Babam her gün akşam içiyor. Hem bize hem de anneme sürekli bağırıyordu. Evimiz müstakil olduğu için bahçesi, kümesi, tavukları, her şeyi vardı. Dama çıkan merdivenlerin altında bir odunluk vardı. Malum, baba mobilyacı olunca merdivenin altı şekilli odunlarla dolardı. Çocukluk yıllarımdı. Hele ki doksanları düşünün. Hiç oyuncağım olmamıştı. Ben de merdivenin altındaki odunluğa girer, sivri odunlardan araba, büyüklerden kamyon yapar, onlarla oynardım. Odunluk benim oyun odam olmuştu. Çok yalnızdım. Kardeşlerim vardı ama ben kendimi çok yalnız hissederdim. Çünkü annem sürekli hastanedeydi. Akşamları da babam her içtiğinde bizler kaçacak delik arardık. Yine böyle bir akşam babam içmeye başlayınca bize ve anneme bağırmaya başladı. Ben de her zamanki sığınak yerim olan odunluğa koştum. Yere oturdum. Yüzümü dizlerime koyup ağlıyordum. Odunluğun hemen arka tarafı kümesti. Tavuklar birden huysuzlanmaya, ses çıkarmaya başladılar. Kafamı kaldırıp kümese doğru baktığımda iki tane siyah şekil vardı. Yüzleri hayalet gibi ancak karanlıktı. Küçükken bizi hayalet, ruh hikayeleriyle çok korkuturlardı. Aklıma ruhlar geldi. Bastım çığlığı. Avazım çıktığı kadar bağırıyordum. Annem ve babam koştular. Ne oldu? Ne oldu deyip duruyorlardı. Ben yerimden kıpırdayamıyor, konuşamıyordum. Gözlerimi o noktaya dikmiş, bağırıyordum. Sesim ince tiz kız çocuğu gibi çıkıyordu. Babam uzaktan fare geçmiştir, kedidir, korkmuştur, ne olacak dedi. Annemse beni kucağına alıp ne oldu oğlum, titriyorsun, yüzün bembeyaz olmuş deyip ön bahçeye doğru çıkardı. Konuşamıyordum. Elimi yüzümü yıkadılar. Annem başımda dua okuyor, başımı okşuyordu. Ah benim şefkatli annem. O akşam hiç konuşamadım. Hani korkudan dilini yutmuş derler ya, öyle bir şeydi benimkisi. Annem başımda dualar okuyarak zor uyutmuştu. Sabah kalktığımda okula gitmem gerekiyordu ama konuşamıyorum zannediyordum. Annem geldi. Günaydın canım dedi. Günaydın anne dedim. Neyse ki dilim çözülmüştü. Okula gittim ama hiç konuşmuyordum. Arkadaşlarım benimle dalga geçiyor, etrafımda dönüp duruyorlardı. Eve gittim. Odunluğun oradan geçerken tuhaf bir his kapladı içimi. Akşam oldu. Annemin gözü sürekli üstümde ama bir yandan hasta abimle ilgileniyor, bir yandan da yemek yapıyordu.
Karanlık çökünce her şeyden korkmaya başladım. Tuvalete bile gidemiyor, kendimi sıkıyordum. Yatağa girdim. Annem gelip başımda dua okudu. Sonra başımı okşayıp gitti. Uykuya daldım. Gece bir ara gözümü açtım. Yatağımın dibindeki pencereden dışarı baktığımda bir kedi bana bakıyordu. Gecenin karanlığında parlayan, kocaman gözleri olan kara bir kedi. Birden kedi çığlık atmaya başladı. Aniden yatağımdan sıçradım. Sonra yanına bir kedi daha geldi. Restleşir gibi birbirlerine miyavlamaya, garip sesler çıkarmaya başladılar. Sırtlarını kaldırıp üstünlük sağlamaya çalışıyorlardı. Maalesef bu esnada altıma kaçırmışım. Halbuki annem bana tuvaletin bir buçuk yaşındayken öğretmiş. O zamandan beri hiç altıma kaçırmamıştım. Annem geldi. Korktun mu oğlum dedi. Başımı öne eğmiş duruyordum. Anladı. Hadi banyoya dedi. Sonra tencerede biraz su ısıttı. Temiz kıyafetler getirdi. Üzerimi yıkayıp çıktım. Başımı okşayarak uyuttu. Sabah kalktığımda her yerim kırılıyor, belim ağrıyor, kemiklerim gıcırdıyordu. Okula gittim. Yine tuvaletlere giremiyordum. Eve kadar zor yetiştim. Ortanca abim Ahmet'e söyledim. Güldü. Bana soğan dedi. Hep soğan erkeği diye dalga geçerdi. Beni tuvaletin kapısında bekledi. İşimi hallettim. Akşam oldu. Babam geldi. Cebinden bozuk para çıkarıp bana git şununla fıstık al dedi. Akşamın bir vakti karanlıkta. Allah'ım bu adam beni hiç düşünmüyor dedim içimden. Korkudan titreye titreye odunun oradan kapıya doğru gittim. Sokağa çıktım. Bakkala giderken yolumun üzerinde boş bir arazi vardı. İçinde birkaç tane ağaç olan arkadaşlarımla ara sıra top oynadım bir arsa. Arsanın yanından geçerken karanlığa doğru bakmaya çalıştım ama oradan sesler geliyordu. Koşmaya başladım. Bakkala soluk soluğa girdim. Bakkal, ne oldu bir şeyim var dedi. Yok dedim. Fıstıkları aldım. Koşarak eve dönerken karanlık arsanın orada direğin dibinde bir şey beni bekliyordu. Korkudan kalbim yerinden çıkacaktı. Yavaşladım. Yolun diğer kenarına geçtim. Yürümeye başladım. Tam oradan geçerken artık direğin hizasındaydım ama hiçbir şey yoktu. Biraz rahatlamıştım derken iki omuzumdan iki el beni tuttuğu gibi direkt havaya kaldırıp arsaya doğru götürdü. Çığlık atıyordum ama sesim kısılmış gibi çıkıyordu. Çırpınıyordum ama nafile. İki elimi iki ağaca gerdirerek beni bağladılar. Çığlık atıyor, çırpınıyordum. Arkamda nefes sesleri vardı ama geriye baktığımda sadece karartı görebiliyordum. Bırakın beni, ne istiyorsunuz derken hıçkırarak ağlıyordum. Uzaktan annemin seslenişini duydum. Yusuf, Yusuf'um orada mısın? Sesi çok telaşlı geliyordu. Onun sesini duyan gölgeler uzaklaşmaya başladılar. Onlar uzaklaşınca sesim çıkmaya başladı. Ağlama sesim yükselince annem koşarak arsaya girip yanıma geldi. O geldiğinde ben çözülmüştüm. Gözlerimden yaş sel gibi akıyor, hıçkırıklarla ağlıyordum. Annem beni kucağına aldığı gibi koşarak arsadan çıktı. Eve doğru gittik. Evin avlusuna girdiğimizde babam kapıda bekliyordu.
Ne oldu dedi. Annem de korkmuş dedi. Babam ensemi hafiften patlatarak korkak tavuk nerede lan fıstıklar dedi. Hepsi dökülmüştü. Külahı öyle bir sıkmışım ki parçalanmış, fıstıklar dökülmüştü. Annem babama kızgınca baktı ama bir şey diyemedi. Beni içeri götürdü. Yatağıma yatırdı. Bana o karanlık arsaya neden girdin dedi. Ben girmedim dedim. Nasıl oğlum? Kim götür dedi. Ses çıkaramadım. Sonra içeri giderek babama bu çocuk iyi değil. Yarın Mithat Hoca'ya götürelim dedi. Babam da içkisini fıstıksız yudumlamanın verdiği mutsuzlukla iyi dedi. Gece annem başımda dua okudu. Korkma oğlum, ben yanındayım dedi. Sabaha kadar başucumda yattı. Sabah okula gittim. Okulda hiçbir şey dinleyemiyordum. Aklım başımdan uçmuş. Sadece olanları düşünüyordum. Okuldan sonra eve gittim. Annem beni Mithat Hoca'ya götürdü. Mithat Hoca sakallı, yaşlı bir hocaydı. Annem olanları anlattı. Kendi bildiğince. Hoca boynuma bir muska asıp korkma oğlum dedi. Eve gittik. Akşam oldu. Ben çok belli etmesem de yine korkuyordum. Aradan geçen birkaç gün ve geceden sonra artık rahatlamış, o şeylerin beni rahat bıraktığını düşünmeye başlamıştım. Ancak okulda bir gün tuvalete girdim. Hiç kimse yoktu. Tuvaletimi yaptıktan sonra ellerimi yıkamak için lavaboya eğildim. Sonra kafamı kaldırdığımda aynada bir gölge belirdi. Tam arkamdaydı. Kafamdan tutmuştu. Hissedebiliyordum. Nefesi ensemdeydi. Çok pis kokuyordu. Korkudan titriyordum. Tuvaletin kapısının açılmasıyla gölge kayboldu. Allah'ım, yine geldiler. Artık psikolojim iyice alt üst olmuştu. Her şeyden korkuyor. Tek başıma bir yere gidemiyordum. İki gün sonra bir akşam dışarıda bahçede abimle birlikte top oynuyorduk. Top bir ara odunun oraya kaçtı. Abime sen getir dedim. Abim de bana soğansın oğlum sen, korkak tavuk dedi. Ben de sinirlenerek ben mi korkam dedim. Şimdi görürsün diyerek odunun oraya doğru yürüdüm. Köşeyi döner dönmez o karşımdaydı. Karmaşık bir şekil, hortlak gibi bir suratı vardı. Bana baktı. Ben put kesilmiştim. Arkamdan abim sesleniyordu. Tamam anladık, cesurmuşsun. Hadi gel at şu topu hadi diyordu. Bense ecel terleri döküyordum. Yerimden kıpırdayamıyordum. Abim arkama gelince karanlık gölge kayboldu. Abim omzuma dokununca bağırmışım. Tabii yine korkudan altıma kaçırmışım. Abim gülüp dalga geçti. Eve girdim. Annem ve babam üstüme başıma baktılar ama ben oralı değildim. Yine gelmişlerdi. Yine takip ediyorlardı. Karanlığa giremiyor. Tek başıma tuvalete bile gidemiyordum. Annem benimle birlikte uyuyor. Dualar ederek okula uğurluyordu. Bir gün annem büyük abimi doktora götürmüştü. Okuldan geldim. Evde kimse yoktu. Annem küçük kardeşimi, bazen kuzenlerimi emanet ederdi. Ablam okulda, abim de dükkandaydı. Eve girdim. Çok acıkmıştım. Mutfağa girip bir parça ekmekle dolaptan bir domates çıkardım. Onları yerken oturduğum sandalyenin yavaş yavaş çekildiğini hissettim. Santim santim arkaya doğru gidiyordu. Ekmekle domatesi masaya bıraktım.
Ellerimle sandalyenin kollarından tutup ani bir hareketle kendimi sandalyeden attım. Sandalye yarım metre kadar çekilmişti ama arkamda kimse yoktu. Yerde yatıyordum. Sağıma soluma baktım. Allah'ım ne oluyor yine derken salondan sesler gelmeye başladı. Sanki bir flüt gibiydi. Mutfaktan çıkamıyordum. Bağırsam sanki üstüme gelecek gibi korkuyordum. Mutfağın kapısından salona doğru gözetleyerek baktım. Hiçbir kıpırtı yoktu ama flüt sesi uzaktan hala geliyordu. Dışarı bahçeye çıktım. Kapı eşiğinde oturup beklemeye başladım. Ses kesilmiş, canım çok sıkkındı. Bu dertler neden benim başıma gelmişti? Allah'ım ne yaptım ben? Ne suç işledim dedim. Akşama doğru annem geldi. Beni kapı eşiğinde oturuyor görünce ne oldu dedi. Yok bir şey dedim ama yine şüphelenmişti. Akşam oldu. Banyo yapmam gerekiyordu. Annem banyo kazanını yakmıştı. Sırayla banyoya giriyorduk. Sıra bana geldi. Banyoya girdim. Yıkanırken banyo duvarın arkasından sesler gelmeye başladı. Hemen arkası başım belası odunluktu. Sesler gelince ayağa kalktım. Giyinmeye çalışıyor. Korkudan elim ayağıma karışıyordu. Birden lamba söndü. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Banyonun kapısının altından ışık geliyordu. Sadece banyonun ışığı sönmüştü. Bağırmaya çalıştım. Sesim çıkmıyordu. Kapıyı açamıyordum. Kapının kulpunu çeviriyordum. Ancak açılmıyordu. Sesimi de kimse duymuyordu. Kapıyı yumruklamak için yumruğumu kaldırdığım anda bir şey beni yakaladı. Ensemdeydi. Hırıldıyordu. Beni tutup duvarın arkasına doğru çekti. Bir anda kendimi odunlukta buldum. Daha sonra bir gölge sağımda, bir gölge solumda, iki kolumdan tutup evin arkasından boş arsaya doğru götürüyorlardı. Ne çırpınabiliyordum ne de sesim çıkıyordu. Kafamı onlara doğru çeviremiyordum. Resmen beni kaçırıyorlardı. Gözlerimi kapattım. Ablam ve abim Kur'an kursuna giderlerken hoca onlara Fatiha'yı ezberletmişti. Ben de onlardan ezberlemiştim. Tek ve son çarem Fatiha'yı okumaktı. Daha Bismillahirrahmanirrahim dediğim anda beni boşluğa bıraktılar. Yere yuvarlandım. Yerdeyken üzerime geziniyorlardı. Besmele çekip Fatiha'ya başladığım anda kayboldular. Yerde cenin pozisyonda ellerimi başıma koymuş Fatiha'yı okurken annem ve babamın Yusuf diye seslenişlerini duydum. Fatiha'yı bitirdim. Annem ve babam hala sesleniyordu. Karanlıkta beni görememişlerdi. Onlara doğru yürüdüm. Yarı çıplaktım. Titriyordum. Annem beni görür görmez şok geçirdi. Babam koşup sarıldı. Annem gelip üzerindeki hırkasını bana sardı. Beni kucaklayarak eve götürdü. Başımda bekliyorlar ama konuşmuyorlardı. Kardeşimi odaya gönderdiler. Bana nasıl çıktın banyodan? Biz buradaydık. Çıksan seni görürdük. Nereden gittin dediler. Ben banyoya bakıyordum. Babam banyoya girip pencesi açık, buradan çıkmıştır dedi.
Pencereyi kapattı. Çok küçük bir pencereydi ama ben de çok zayıf ve kıvrak bir çocuktum. Oradan çıkmış olabileceğimi düşündüler. Ben hiç konuşmuyordum. Çok korkmuştum ama onları nasıl alt edeceğimi de öğrenmiştim. İçimde garip bir zafer kazanmış gururu vardı. Korkudan titrerken bu duyguyu hissetmek ne garip. Belki de günlerden beri korkak diye dalga geçtikleri için bu zafer beni cesaretlendirmişti. O gece hiçbirimiz uyumadık. Sabaha kadar annem başımda dua okudu. Babam bile korkmuş, uyku uyumuyordu. Ertesi gün annem beni karşısına aldı. Ne oluyor oğlum sana? Ne bu halin? Sen bir şeylerden korkuyorsun. Nedir onlar dedi. Sağa sola baktım. Anne, bir şeyler var karanlıkta. Gölgeler, şekiller. Odunlukta görmüştüm ilk. Sonra bakkala giderken boş araziye çektiler beni. İşte onlar. Böyle şekilsiz, karanlık varlıklar. En son dün banyodaydılar. Sonra boş araziye götürdüler beni dedim. Annem tamam oğlum, hayaldir. Belki yanlış görmüşsündür. Korkma paşam, geçecek dedi. Sonra komşumuz Sabriye teyzenin yanına gitti. Ertesi gün Sabriye teyze ben ve annem bir yere gidiyoruz diye beni yanlarına aldılar. Otobüse bindik. Neresi olduğunu bilmediğim bir eve geldik. Evin içi yeşil boyalıydı. Duvarlarda değişik çizgiler, Kur'an, ayet yazılı tablolar vardı. Salon gibi bir yerde bekliyorduk. Birkaç tane daha kadın vardı. Sırayla bir odaya giriyorlardı. Sıra bize geldi. Odaya girdik. Yeşil hırka giymiş sakallı bir adam vardı. Gözleri yuvaların içine çökmüş, uzaktan bakıyor gibiydi. Annem bana anlattıklarını hocaya da anlat dedi. Ben de anlattım. Hem de anneme anlattıklarımın dışında detaylara da girdim. Her detaya girdiğimde annem bak bunu anlatmamıştı diyordu. Anlatırken kekelemeye başlayınca hoca tamam oğlum yeter bu kadar dedi. Bense daha banyodan beni çıkardıklarını anlatmamıştım. Bir şey daha var dedim. Anneme dönüp baktım. Sonra o akşam banyo yaparken beni duvarın diğer tarafına çektiler. Ben pencereden çıkmadım dedim. Annem şok olmuştu. Sonra hoca tamam anladım sen dışarıda bekle dedi. Beni dışarı çıkardılar. İçeride annemle Sabriye teyze kaldı. Biraz sonra onlar da çıktı. Ne oldu dedim. Anlayacağız oğlum dedi annem. Evimize gittik. Eve gider gitmez Sabriye teyze ile annem temizlik yapmaya başladılar. Ama biraz tuhaf bir temizlikti. Kapıların üstünü önce elleriyle kontrol edip ardından bir suya batırdıkları bezle siliyorlardı. Yatakların, yorganların altına bakıp silkeleyip katlıyorlardı. Neredeyse bütün evi sıradan geçirdiler. Sonra annemin aklına odunluk geldi ki Sabriye teyze odunluk dedi. İkisi birden odunluğa koştular. Ben de arkalarından. Odunluğa girdiler ama ben cesaret edemedim. Biraz takır tukurdan sonra annem elinde sıkı sıkı tuttuğu bir şeyle çıktı. Ardından Sabriye teyze. Beni alıp babamın dükkanına götürdüler. Babam yoktu. Abim oradaydı ama beni ustalara emanet edip gittiler. Akşama dönüp beni aldılar.
Babam geldikten sonra annem bizlere hadi odanıza dedi. Ben durumdan şüphelendiğim için odanın kapısının dibine abim yatağına oturdum. Dinlemeye başladım. Annem babama Yusuf'la konuştum. Bana bir şeyler gördüğünü söyledi. Biz de Sabriye Hanım'la birlikte Süleyman Efendi diye biri varmış. Ona gittik deyince babam köpürdü. Nasıl gidersin benden habersiz deyince annem sana geldik. Sen yoktun dükkanda dedi. Sonra annem hocanın evinizde büyü var. Bir yerlerde mutlaka muska var. Arayın dediğini, muskayı odunlukta bulduklarını, sonra hocaya götürdüklerini anlattı. Annem hocanın muskayı açarak sarışın, kıvırcık saçlı zengin bir kadının bu muskayı yaptırdığını ve oğlunuzu sizden koparmak için yapılmış dediğini anlattı. Babam şok olmuştu. Kimdi bu zengin sarışın? Babam anlamıştı. Elindeki peçetesiyle ağzını sildi. Anladım ben dedi. Annem ne anladın? Bana da anlat dedi. Babam da kafasını sallayarak anladım. Sen kafanı yorma dedi. Annem ısrar edince babam kızıp konuyu kapattı. Süleyman Efendi'nin verdiği sudan her gün içiyor ve annemin dualarıyla uyuyordum. Okul yıllarım bu olaylar yüzünden heba oldu. Aradan yıllar geçti. Çok şükür bir daha öyle şeyler görmedim ama cesaret edip de annem o sarışın kadın kim diye soramadım. Yıllar geçmişti. O yılların verdiği buhran ve korku bütün çocukluğumu alıp götürmüştü. on yedi yaşıma geldiğimde bir gün babamla yolda yürürken karşıdan bir çift geliyordu. O çift babama merhaba dediyse de babam karşılık vermeyerek yoluna devam etti. Arkama baktım. Oldukları yerde dona kalmışlardı. Baba, tanımıyor musun dedim. Tanıyorum dedi. Neden karşılık vermedin dedim. Bunlar kim biliyor musun dedi. Kim dedim. Benim eskiden bir mobilya mağazam vardı. Hatırlıyor musun dedi. Evet dedim. Oradan komşum olurlar. Çok samimiydik. Mağazaya gelirler. Beraber yemek yer, çay içerdik dedi. E şimdi ne oldu da konuşmadım baba dedim. Çocukları yoktu. Sen doğduğunda bize geldiler. Göz aydınlana, hayırlı olsuna. Kadın seni görür görmez içi ısınmış. Bal bu çocuk bal diye kucağına alıp sevmeye başlamıştı. Sonra bir gün mağazaya gelerek seni benden istediler. Nasıl yani dedim. Bayağı bildiğin bizim çocuğumuz olmuyor. Sizin üç tane daha var. Hem biri hasta. Bunu bize verin. Servetimizin tek varisi yapalım demişlerdi. Tabii ki kabul etmedim. Ne siz sordunuz ne ben duydum dedim. Sonra hani sen küçükken bir şeyler görmüştün de annen seni hocaya götürmüştü. Evet dedim. Sonra evden bir muska çıkmıştı. Ondan haberim yok. Bilmiyorum dedim. Çok küçüktüm. Bilerek yok dedim. İşte o muskayı bu kadın yaptırmış. O şeyleri görmeden önceki yaz seni mağazaya götürmüştüm. O zamanlar sevimliydin. Sarı, kıvır kıvır saçların vardı. O kadın yine seni orada gördü. Bakışlarından seni ne kadar çok beğendiğini anlamıştım. Bir de bıcır bıcır konuşuyordun ki kadın içi gitti sana.
Demek ki yediremedi kendine. Gitti büyüye başvurdu ama sonra ne mi oldu? Ne servetleri kaldı, ne kadının güzelliği, ne de adamın itibarı. Dağılıp gitti her şeyleri. Bir ara boşandıklarını duymuştum. Şimdi nasıl oldu da buralarda karşılaştık anlamadım. O yüzden de selam vermedim dedi. Aklımdaki sorulara cevap bulmuştum. Puzzle'ın parçaları oturmuştu. Kadının yüzüne dikkatli bakmamıştım ama babamın söylediğine göre sana gözlerini dikmiş bakıyordu yine dedi. Bu saatten sonra da bir şey yapar mı bilmem ama yaptıkları yanına kar kalmamıştı belliydi. Olsun. Yine de bu işi şansa bırakamazdım. Beni her gördüğünde babamdan isteyen bir kadın vardı. Eve gittim. Anneme anlattım. O kadınla karşılaştığımı ve bana çok pis baktığını söyledim. Annem panikledi. Ne yapacağız oğlum şimdi dedi. Ben de bana o hani muskayı bulduğumuzda gittiğimiz hocanın adresini ver dedim. Annem de ben bilmiyorum. Sabriye teyzen götürdü. Çok zaman oldu. Hatırlamıyorum ev dedi. Sabriye teyze mahalleden taşınmıştı. Annemle düştük yollara. Sabriye teyzenin evine gittik. Sağ olsun Sabriye teyze bizleri çok özlemiş. Bana uzun uzun sarıldı. Çay faslından sonra annem Sabriye teyzeye olan biteni anlattı. O hocanın adresini sordu. Hadi kalkın beraber gidelim dedi. Beraber kalkıp o hocanın evine gittik. Hoca aradan geçen on yılda ağaran sakalları dışında pek değişmemişti. Evi yine yeşil boyalıydı. Salonda oturan kadınlar vardı. Sıra bize geldi. İçeri girdik. Hoca bana bakarak seni tanıdım. Daha önce de gelmiştin dedi. Ben de gülümsedim. Hiç değişmemişsiniz hocam diye şakalaştık. Sakallarını sıvazladı. Yaşlandık oğlum dedi. Anlatın bakalım derdiniz ne dedi. Durumu anlattık. Kadının boş durmayacağını tahmin etti. Bunun için bir muska yazdı. Ben sakın büyü falan istemiyorum. Sadece bize bir şey yapamasın, yaklaşamasın dedim. Hoca baktı. Oğlum benim nerem büyücü, falcıya benziyor. Biz Allah rızası için insanlara yardım ediyoruz dedi. Muska da Allah'ın kelamı Kur'an ayetleri. Muskayı sakın boynundan çıkarma. Ayrıca abdestsiz gezme. Sürekli dilinde dua, kalbinde iman eksik olmasın. Sana bir şey yapamazlar dedi. Yıllar geçti çok şükür. Bir daha böyle bir durumla karşılaşmadım. Herkes ettiğini buldu. Yaşadıklarımın sanırım fazlasını onlar da yaşadı.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.